İngiltere'de ve Avrupa'da yeni teknolojileri finansal destek sunma amaçlı modeller bazıları işlemiyor, başarılı olmuyor ama bunları alıp e, Türkiye'de kamu kuruluşları veya belediyeler başarılıymış gibi hayata uygulayabiliyor. Bunu bu şekilde yapmamak gerekiyor.
Bilim dünyası yeni teknolojiler geliştiriyor. Ancak bunların hayata geçirilmesi başka bir mesele. Çünkü sadece keşif yetmiyor. Yatırımı doğru yapmak ve etkin strateji uygulamak da şart. Peki bu alanda yurt dışındaki her modeli Türkiye'de aynen uygulamak başarı getirir mi?
Gidelim İngiltere'deki sistemi buraya alalım. Belediyelerin, kamunun ya da işte özel sektörlerin, S T K'ların kurduğu. Ama orada da aynı sorunlar var. Dolayısıyla siz aslında çözülmemiş ya da sorunları çözemeyen bir sistemi Türkiye'ye getirdiğinizde aynı şeyi tekrar etmiş oluyor.
Oxford Üniversitesi Uluslararası Kalkınma Bölümü öğretim üyesi Doktor Emre Eren Korkmaz, İngiltere ve Avrupa'da etkili sonuçlar vermeyen sistemlerin Türkiye'ye doğrudan uyarlanmasının doğru bir yaklaşım olmadığını vurguladı. Bu tür modellerin birebir uygulanmasının beklenen çözümlere ulaşmayı zorlaştırabileceğini belirtti.
Aslında işlemeyen ya da yeterince iyi işlemeyen bir sistemi Türkiye'ye bir sosyal belediyecilik gibi ya da işte bir kamusal hizmet olarak ele aldığımızda iklim sorunlarını çözen gençlerimize destek oluruz derken aslında destek olunamayabiliyor.
Peki çözüm ne?
Mesela belediyeler ya da kamu kuruluşları bunları bir araya getirip farklı şirketlerin beraber çalışması bir yöntem olabilir. Birçok e, iş, iş, girişim için doğrudan paraya bile ihtiyaç yok. Yani sadece yer bile önemli.